Ya Rabbi, ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Buna karar vermek istiyorum. Bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Adım atmak istiyorum. Seni hayatımda tercih etmek istiyorum. Çanlar benim aleyhimde çalıyor. Alarm seslerini duyar gibiyim. Etrafımda arkadaşlarımdan, civarımda insanlar bu dünyadan göçüp sana geliyorlar. Çember daralıyor. Etrafımdaki çemberin daraldığını hissediyorum. Gün be gün sana daha fazla yaklaştığımın farkındayım. Ama gün be gün daha fazla iyileşebilmekten yana yetersizliklerim var. Yardımına ihtiyacım var. Beni desteklemelisin. Bana yardım et. Kötüye meyleden duygularımı körelt, zayıflat. Kötülüğü arzu eden duygularımı sana şikayet ediyorum. Hırsımı, dünyaya dair tutkularımı, arzularımı, şehvetimi, gazabımı, öfkemi, hasedimi, beni bu dünyaya bağlayan parazit her ne varsa bunların etkisindeyim ve bunlarla yenişemiyorum. Doğru ama bunlardan memnun değilim. Çıkmak istiyorum. Bunlara karşı sen bana kuvvet nasip eyle. Yardımına ihtiyacım var. Adım gibi biliyorum ki sen desteklersen ben bunların üstesinden gelirim. Adım gibi biliyorum ki sen desteklemez isen ben bunların altında kalırım. Yegane kurtuluşum senin bana yardım etmen. Ya Rabbi, yegane kurtuluşum sensin. Ancak sen beni aklayabilir, paklayabilir, düze çıkarabilirsin.